Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı sabahlar. Kuşlarımızı ücretli sahiplendirmeye koyuyoruz arkadaşlar. Bunlar bir soy kuşlar. Güzel, meziyetli hayvanlar. Yüksek uçan, gezmeli, atmalı, takla bol. Kanat sesleri çok güzel, hedefçi kuşlar arkadaşlar. Beni takip eden abiler, kardeşler bilirler. Bu kuşlara daha önceden de yayına koymuştum. Kuşlar gerçekten profesyonel kuşlar. Abimiz kuşçuluğu bıraktı, kümesi de bıraktı. Bu hayvanlar e, epeyden beri burada duruyor. Bunları sahiplendirmeye e, koyduk. Benim beslediğim bozların aynı soyu bu kuşlar arkadaşlar. Kupaya uçurduğum kuşun birebir aynı soyları. Toplamda yedi tane kuş var arkadaşlar. üç erkek, dört dişi, bir tane de küçük <clears throat> yavru var ama yavru biraz mevsim soğuk olduğu için e, yavru yanık büyümüş. Arkadaşlar gerçekten yani hizmet edilecek kuşlar. Gözünüz hiç arkada kalmadan besleyeceğiniz kuşlar. Kuşların çoğu e, taklayı dönmüş, hazıra yakın kuşlar. E, şu yukarıdaki soldaki erkek taklayı dönmüş. Bu hemen şu dişi, kasanın arasına giren dişi taklayı dönmüş. Bunların hepsi çoğu taklayı dönmüş, hazır <clears throat> ve hazıra yakın kuşlar. Bunların ortalama uçum saatleri iki buçuk saatle üç saat arasında değişen kuşlar. Güzel çalışkan kuşlar, yüksek uçumlu kuşlar. Besleyebileceğiniz e, sınıf kuşlar diyebilirim arkadaşlar. Ben de bu kuşlardan zaten besliyorum. Benim beslediğim bozları da aldığım kişi bu kuşların sahibi olan abi. Şöyle kuşları yere indireyim bir de. Şöyle de göstermiş olalım.
Dediğim gibi gerçekten e, gözümüz arkada kalmadan hizmet edeceğimiz kuşlar arkadaşlar, abiler. Bu kuşları sahiplendirmeye koyup sahiplendireceğiz. İsteyenler olursa numaramı yazacağım, bana ulaşabilir. Takım takım da veririz. Hepsini toplu bir şekilde de isteyen olursa veririz. Yurt dışına da gönderim yapabiliyoruz. Otobüsün gittiği her yere de sorunsuz bir şekilde gönderim yaparız arkadaşlar, abiler. Kendi bildiğiniz kuşlarla e, deneyebilirsiniz de. Kırmaya da birebir geliyor bu kuşlar arkadaşlar. Kırdığınız zaman daha güzel efsane kuşlar çıkıyor. Ben üç e, yıldır bu kuşları besliyorum. Kırıyorum, deniyorum. Güzel sonuçlar aldım. Ekelikleri de güzel geçiyor bu hayvanların. Çok abartmadan, çok da öldürmeden uygun fiyatlara sahiplendireceğiz. Videoyu burada sonlandırıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.